Selamlar herkese. Bugün sizlerle beraber tarihin en çalkantılı dönemlerinden birine dalıyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu. O devasa imparatorluk bu büyük savaşta neler yaşadı, hangi cephelerde mücadele etti? Kemerleri bağlayın, başlıyoruz.
Düşünebiliyor musunuz? Size böyle bir soru sorulsa, bir savaşı aynı anda üç kıtada birden yönetmek. İşte o dönemdeki Osmanlı paşalarının karşılaştığı devasa sorun tam olarak buydu. Bir yanda Rusya'nın buz gibi dağları, öbür yanda Mısır'ın cehennem gibi sıcak çölleri ve tam ortada, kendi vatanınızda, Çanakkale'de bir ölüm kalım mücadelesi veriyorsunuz. Gerçekten akıl almaz bir durum değil mi?
Peki her şey nasıl başladı? yirminci yüzyılın başlarındayız. Osmanlı İmparatorluğu hani o meşhur tabirle Avrupa'nın hasta adamı olarak görülüyordu. Sürekli toprak kaybediyor, içeride bir sürü sorunla boğuşuyordu. Ee, böyle sallantıda olan bir devlet neden kendini tarihin gördüğü en büyük kapışmanın Birinci Dünya Savaşı'nın ortasına atsın ki? İşte gelin bu nedenin peşine düşelim.
Aslında amaç sadece biz de bu savaşta varız demek değildi, çok daha fazlasıydı. Bu imparatorluğun belki de son büyük kumarıydı. Hedefler inanılmazdı. bir. Son yıllarda kaybedilen o koca koca toprakları geri almak. iki. Kuzeydeki ebedi düşman yani Rus tehdidini sonsuza dek ortadan kaldırmak. üç. Kapitülasyonlar dediğimiz o ekonomik prangalardan kurtulup tam bağımsız olmak. Ve dört. Turancılık fikriyle Orta Asya'daki Türk kardeşlerimizle birleşip dev bir güç oluşturmak. İşte bu büyük hayaller Osmanlı'yı Almanya'nın yanında yani ittifak devletleri safında savaşa soktu.
Şimdi konuyu daha iyi anlamak için cepheleri ikiye ayıracağız. Hani oyunlardaki gibi düşünün, birincisi saldırı görevleri. Yani bizim ilk hamleyi yaptığımız, hadi bismillah deyip düşmanın üzerine yürüdüğümüz cepheler. Bu cephelerdeki hedeflerimiz gerçekten çok büyüktü. İşte o büyük hedefler. Bakın, iki tane devasa taarruz cephemiz var. Biri Kafkas cephesi. Buradaki hayal neydi biliyor musunuz? Rusları yenip Kafkas dağlarını aşmak ve Orta Asya'daki Türklerle kucaklaşmak, Turan'a ulaşmak. Diğeri ise Kanal Cephesi, yani Süveyş Kanalı. Buradaki amaç da Mısır'ı İngilizlerden geri almak ve en önemlisi onların sömürgeleriyle Hindistan'la olan can damarını, o ikmal yolunu kesmekti. Biri Kuzeydoğu'da, diğeri Güneybatı'da. İki inanılmaz riskli operasyon.
Ama işte kağıt üzerindeki planlar her zaman sahaya uymaz. Gerçekler çok daha acıydı. Kafkasya'da o Turan hayali, Sarıkamış'ın dondurucu soğuğunda on binlerce askerimizin tek kurşun atamadan donarak şehit olmasıyla büyük bir trajediye dönüştü. Kanal cephesinde ise çölün o acımasız şartları ve İngilizlerin güçlü savunması maalesef hedefe ulaşmamızı engelledi. Yani bu iki büyük saldırı görevimiz ne yazık ki başarıya ulaşamadı.
Saldırı görevleri böyleydi. Şimdi gelelim madalyonun diğer yüzüne, savunma görevlerine. Yani ana üssü koruma operasyonlarına. Artık saldıran taraf biz değildik, savunan taraftık. Düşman vatan topraklarımıza ayak basmıştı ve artık her bir karış toprak için kanla, canla mücadele etme zamanıydı. Ve bu savunma cephelerinin her biri ayrı birer destandı. Irak'ta İngilizler petrol bölgeleri için saldırıyordu. Suriye, Filistin hattında kutsal topraklarımızı Kudüs'ü korumaya çalışıyorduk. Hicaz ve Yemen'de ise hem İngilizlerle hem de isyancılarla mücadele ediyorduk. Ve tabii ki aralarındaki en efsanevi olanı, bir milletin kaderini baştan yazan o büyük savunma, Çanakkale Cephesi. Irak cephesi deyince durup bir nefes almak lazım. Çünkü burada Kutül Amare diye bir zaferimiz var ki akıllara durgunluk verir. Çanakkale'den sonraki en büyük zaferimizdir. Düşünebiliyor musunuz? Halil Kut Paşa komutasındaki ordumuz tam on üç bin İngiliz askerini generalleriyle birlikte esir alıyor. Bu o zor günlerde bütün millete inanılmaz bir moral olmuştu. Tabii İngilizler sonra daha büyük bir orduyla gelip Bağdat'ı aldılar ama Kutül Amare zaferi tarihe altın harflerle yazıldı.
Suriye-Filistin cephesi ise adeta bir gelgit gibiydi. Savaşın başlarında özellikle Gazze'deki savunmalarda destanlar yazdık. İngiliz ordusunu aylarca yerimize mıhladık. Ama savaş uzadıkça, yoruldukça, cephane azaldıkça İngilizlerin o bitmek bilmeyen gücü karşısında hatlarımız maalesef çöktü. Ve bu çöküşle birlikte önce kutsal şehrimiz Kudüs'ü, ardından Şam'ı ve o toprakları kaybettik.
Ve şimdi geldik bütün savaşın kaderini değiştiren o yere, o destana, Çanakkale'ye. Burası sadece bir cephe değil, bir milletin küllerinden yeniden doğduğu, imkansız denileni başardığı yerdir. O meşhur söz var ya, Çanakkale geçilmez. İşte o sözün nasıl kanla, canla yazıldığını anlatan bir mücadele bu.
Peki düşmanın planı neydi? Aslında çok basitti ama bir o kadar da tehlikeliydi. bir. Dünyanın en güçlü donanmasıyla Çanakkale Boğazı'nı güle oynaya geçecekler. iki. Doğruca başkentimiz İstanbul'a dayanacaklar. üç. Osmanlı'yı dize getirip savaş dışı bırakacaklar. Ve dört. Zor durumdaki müttefikleri Rusya'ya yardım götürecekler. Onlara göre bu iş birkaç haftada biterdi ama evdeki hesap Çanakkale'ye uymadı.
Çünkü o hesaplar on sekiz Mart günü Çanakkale Boğazı'nın serin sularına gömüldü. O küçücük Nusret Mayın gemisinin bir gece önce sessizce döşediği o mayınlar, kıyıdaki Seyit Onbaşıların, Cevat Paşaların top atışları, o yenilmez denilen İngiliz ve Fransız zırhlılarını bir bir denizin dibine yolladı. Denizden geçemeyeceklerini anladıklarında bu sefer karadan saldırmayı denediler. Ama bilmiyorlardı ki karada onları çok daha büyük bir kahramanlık bekliyordu.
Ve karada sahneye bir yarbay çıktı. Mustafa Kemal.
Conk Bayırı'nda, Anafartalar'da öyle bir direniş örgütledi ki, askerlerinin cephanesi bittiği bir anda onlara tarihe geçen şu emri verdi. Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimize başka kuvvetler ve komutanlar gelebilir. Bu bir intihar emri değil, vatanı kurtarmak için zaman kazanma emriydi. Ve o kahraman askerler bir an bile düşünmeden ölüme yürüdüler.
Peki, bu zafer neyi değiştirdi? Aslında her şeyi. Bakın, yardım alamayan Çarlık Rusyası'nda devrim oldu ve Rusya savaştan çekildi. Bu bir. Bizim bu zaferimizi gören Bulgaristan bravo dedi ve bizim yanımızda savaşa girdi. Bu iki. Bu sayede Almanya ile aramızda bir kara bağlantısı kuruldu. Ve belki de en önemlisi savaşın en az iki yıl daha uzamasına neden oldu. Çanakkale kelimenin tam anlamıyla tarihin akışını değiştirdi.
Peki, onca cephe, onca zafer, onca kayıp, bütün bu mücadelenin sonunda ne oldu, bize nasıl bir miras kaldı? Savaş bitiyordu ama aslında her şey yeni başlıyordu.
İşte bu tablo aslında her şeyin özeti. Kafkas ve Kanal gibi saldırı cephelerimiz maalesef yenilgiyle sonuçlandı. Savunma cephelerinde ise Çanakkale'de o inanılmaz zafere imza atsak da Irak'ta ve Suriye Filistin'de maalesef tutunamadık ve çok büyük topraklar kaybettik. Yani genel resme bakınca durum pek de iç açıcı değildi.
Ve kaçınılmaz son. Bizimle birlikte savaşan Almanya ve müttefikleri yenilince biz de savaşı kaybetmiş sayıldık. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Bu altı yüz yıllık koca çınar Osmanlı İmparatorluğu için artık yolun sonu demekti.
Ama hikaye burada bitmiyor. Asıl sormamız gereken soru şu. Evet, Birinci Dünya Savaşı'nı kaybettik. Peki ya o cephelerde kazanılan tecrübe, Çanakkale'de bir milleti dirilten o ruh, Mustafa Kemal gibi, Halil Kut Paşa gibi komutanların o zor şartlarda öğrendikleri, işte bütün bunlar birkaç yıl sonra başlayacak olan Kurtuluş Savaşımızın yani milli mücadelenin ateşini yakan kıvılcım olacaktı.
Evet arkadaşlar, bu destansı mücadeleyi bizimle birlikte incelediğiniz için çok teşekkürler. Bu bölümümüz kekakademi tarafından hazırlandı. Bir sonraki konuda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.